MasterChef'te bu haftanın son yani üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Mavi takımın kaptanı Merve ile takımdaki isimler arasında yaşanan o büyük kavga. Merve gerçekten takımı yenilsin diye mi bu kadar uğraştı? Merve'nin takımı neden bu kadar fazla Merve'ye sitem gösterdi? Bakın bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef bu sezona kadar hiç yaşanmamış bazı olaylara şahitlik ediyor. Onlar da daha MasterChef başlayalı iki hafta olmasına rağmen oynanan tüm oyunları mavi takım kaybetti. Ve öyle ucu ucuna da kaybetmek değil. Hepsi büyük bir fark ve büyük bir fiyasko ile yaşanıyor. E durum böyle olunca çoğu MasterChef sever bu duruma oldukça fazla şaşırdı. Çünkü ilk haftada üç sıfır yenildiler. Bu haftada oynanan neredeyse tüm oyunları maviler kaybetti. Ve bunda en büyük payı olan isimlerin başında Kaptan Merve geliyor. Hiçbir şekilde takımı yönetemedi. Orta yolu bulamadı. Daha arkadaşlarını birbirleriyle eşleştirirken bile o kadar yanlış eşleştirmeler yaptı ki ve şeflerin dediğine, herkesin dediğine ve yapılan tüm stratejilerini önceden açıklayarak karşı takıma oldukça fazla avantaj sağladı. Ve bu yüzden Merve'nin takım arkadaşları bilerek yaptığını, zaten ben potadayım, devamı da yanıma gelsin diyerek sabote ettiklerini söylediler. Arkadaşım sence Merve gerçekten böyle bir şey yapmış olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son yani üçüncü takım dokunulmazlığını tekrardan kırmızılar kazandı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda paylaşabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.